Selam, Annenin Duygusal Yokluğu konuşmalarına devam ediyoruz. Bugünkü konuşmamız bağlanma üzerine. Kitapta bağlanma kısmına da eminim sizler de bakmışsınızdır, bakacaksınızdır, okumaya devam edeceksinizdir. Bağlanma güvenli, kaygılı ve kopuk, belki kendimizi korumaya doğru gittiğimiz şekillerde, ilişkilerde kendini gösteriyor. İlişkilerde güven, kendime güven de hissediyor muyum bir ilişki içinde? Sen kısmında sana güvenebiliyor muyum? Bu ilişkide sana bırakabiliyor muyum bazı şeyleri? Ve bu ilişkinin akışına güvenebiliyor muyum? Bir taraftan da güvenememe, bir güvensizlik hali içinde olma. Bir güvenme, bir güvenmeme. İlişkide bazen koptuğumu hissetme. Bir şeyler yaşandı, bir şeyler oldu ve koptum, ben bambaşka bir yere gittim ve kendimi koruma altına alma ihtiyacı hissettim. Bağlanma kendini ilişkilerde bu şekilde gösteriyor. Bunu ilk nerede öğrendik? Hep söylediğim şey şu. İlk sahnemiz evimizdi. Yani dünyaya geldiğimizde bir sahnenin içindeydik. Bu sahnede anne, baba vardı. Annem beni kucağına aldığı andan itibaren hissim neydi? Ne hissettim? Kucağına alındığımda sıcak, samimi, güven içinde, güvenli bir limandayım hislerim oluştu. Yoksa bazen güvende hissettim, bazen bir şeyler var burada deyip kendimi tedirgin hissettim. Ee, hiç kimse yoktu etrafımda. Bir şeylerin ihtiyacını hissettim, söyleyemedim. Kopuktu etrafım, bir boşluk içindeydi ve hep bir koruma altında kalmak zorundaydım. Yani kendimi kendim korumak durumundaydım gibi geçmişe doğru bakabiliriz. Bağlanma literatürde birçok kaynakta anlatılıyor. Eminim sizler de internet ortamında olsun, kitaplarda olsun bağlanma konusuna bakmışsınızdır. Güzel haber, belki iyi haber, müjdeli haber. Çocukluktaki bağlanma şeklimiz nasıl olursa olsun, nasıl bir bağlanmaya sahip olursak olalım, bunu fark ettiğimiz andan itibaren çaba ve emek göstererek bunu yeniden düzenleme yeteneğine sahibiz. Yeniden yeniden güvenli bağlar kurmaya, yeniden güvenli bağlar keşfetmeye dair yeteneğimiz var. Sadece bunu fark etmeye ihtiyacımız var. Bu noktada bize destek olacak biblioterapi gibi kitaplar olabilir, grup çalışmaları olabilir, bireysel terapi olabilir. Bu noktalarda yardım alabiliriz.
Hangi kitaplardan yardım alabiliriz? Burada toparlamaya çalıştım bu tarz kitapları. Keyifli okumalar.